Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir tane çok güzel bir bıçak yapıyorum. Damaskus bu. 5 milim kalınlık var bu bıçakta. Bayağı bir gülleli ağır bir bıçak. Tabi bunun işlemleri bayağı bitmeli oldu. Asidin içine girdiği zaman komple çıkacak yani desenleri meydana. Dediğim gibi bayağı bir kalın bir bıçak. Kontrol edelim. Kuru zeytin odunu bu. Çok sert bir odun arkadaşlar. Şimdi bir şöyle bıçak kalsın. Şöyle sizlere ben yine göstereyim. Hiçbir şey yok. Yine bir tane galak boynuz. İlk kez yani test ediyorum. Harbiden çok sert. Ve sizlere şöyle bir daha bir göstereyim. Gördüğünüz üzere galağımız da bu. Tıngır tıngır kuru. Bıçağımız bu arkadaşlar. Tamam.